Arkadaşlar şimdi biz eskiden yaptığımız robotik kol projesiyle onu parçaladık. Yeni kollar ürettik. Şimdi yeni bir tane vinç yapacağız. Şimdi parçalar şunlar. Şöyle kartonlar. Üstüne de kanal adı. <laughs> Böyle bant. Tamir bantı. Şöyle tahtalar. Şöyle tahta. Şu arasında pil. Pil. Şurada da şeyi, makas. Bu şırınga var bir sürü. Hadi yapmaya başlayalım.
Hadi bakalım anneciğim, arkadaşlara anlat yaptığınız projeyi.
Şimdi bu motor şuradan kontrol ediliyor.
Hı hı.
Birkaç tane pil.
Evet.
Ondan sonra
Bunlar ne işe yarıyor peki?
şurada makaramız var.
Bakayım. Hı.
Onlar da eski yaptığımız projede kalan kollar.
Öyle mi?
Hı hı.
Başka bir şeyde mi değerlendirdiniz onları?
Evet. Ondan sonra şurada şöyle kablo bağıyla bağladık.
Aferin size. Hı hı.
Ondan sonra şuralar sabitledik.
Hı hı.
Şuralara şey koyduk. Ondan sonra şuralardan serum borusu taktık.
Tamam. Ne işe yarıyor bakalım? Göster o kolları bize.
Şimdi hazır mıyız?
Hı. Tamam. Wow. Aa, o da döndürdü. Hı. O da öne geriye.
Yere çekiyordu bozda kolumuz.
Değil mi? Peki ucuna bir şey bağlayalım mı?
Evet.
Hadi onu dene bakalım.
Bağlayalım. Arkadaşlar.
Evet, su şişemizi de bağladık ucuna. Bakalım kaldırabilecek mi? O.
Bir daha yapalım.
<laughs> Hemen kaldırdı.
Bir daha yapalım. Bir daha yapıyoruz. Hazır. Ol. 3, 2, 1, go.
Go. <laughs> Hadi bir daha dene anneciğim.
Bay bay arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.
Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Bay bay.